Bismillahirrahmanirrahim. Ankara Umut Kervanı olarak biz her zaman e, muhtaç olan insanların yanındayız Ankara olarak. Fakat e, ülkemiz dışında gelişen olaylara karşı da duyarsız olamazdık. E, yedi Ekim'den beri devam eden Gazze'de özellikle, ta bunu yedi Ekim olarak almıyoruz ama yedi Ekim'de kat kat artarak devam eden zulümler, İsrail'in vahşetleri devam ediyor. Buna yönelik ne halkımız duyarsız kaldı ne tüm dünyadaki insanlar duyarsız kalmadı. Herkes kendi gücü nispetinde bir şeyler yapmaya çalıştı. Bu doğrultuda da Ankara'da bir kardeşimiz kendi elektrikli bisikleti, garantisi devam eden, yeni aldığı elektrikli bisikleti bizim aracılığımızla Gazze'ye ulaştırmamızı ulaştırmamız için getirip bize teslim etti. Bu hayırseverden Allah razı olsun. Bu duyarlılıktan dolayı ona teşekkür ediyoruz. Ee, biz de bu bisikleti e, satışa sunacağız. Eğer burada ihtiyacı olan varsa Gazze yararına e, gelip e, temin edebilir, alabilir. E, piyasadaki değeri neyse o şekilde verip e, biz Gazze'ye göndereceğiz Allah'ın izniyle. Umut Kervanı Vakfı olarak da gönderiyoruz. Ee, tekrardan kardeşimizden Allah razı olsun. Bu tür bağışların devam etmesini, Gazze'ye elimizden geldiğince yardım etmeye devam et, edilmesini tüm halkımızdan istiyoruz. Hepinizden Allah razı olsun.
Bugüne duyarsız kalmaz, Gazze'lere duyarsız kalmaz, çocuklara duyarsız kalmaz. Rabbim bu duyarlılığı versin.